Evet. Selamın aleyküm değerli dostlar. Yine ve yeniden karşınızdayız. Umarız yararlı bir video olur. Değerli dostlar, sizden ricam hemen videoya başlamadan önce aşağıdan iki dakika kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Sizler için son, güncel ve en yeni bilgileri aktarmaya devam edeceğiz. Edindiğimiz bilgiler, Biden'ın son yapmış olduğu açıklamalar, yapmış olduğu hamleler, sınırdaki son durum, bütün bunlarla ilgili açıklama yapmaya gayret göstereceğiz değerli dostlar. Az önce de belirttiğim gibi sizden ricam aşağıdan iki dakika bir kanala abone olalım, videoyu beğenelim ve olumlu ya da olumsuz, hoşunuza giden ya da gitmeyen ne varsa bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada şurada bir tane dayı flüt çalıyor, İnşallah onun yüzünden <laughs> telif yemeyiz. <laughs> Hayırlısı. Değerli kardeşlerim, sözü fazla uzatmadan hemen birkaç bilgiyi sizinle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki Amerika'ya sınırdan iltica ile ilgili yeni paket uygulanmaya başladı. Biden'ın imzasıyla birlikte. Bu yeni paketle birlikte insanlar sınırdan iltica edebilmek için C B P bir uygulaması üzerinden bir iltica memuruyla ya randevu almaları gerekiyordu, ya parol dediğimiz özel bir izinle gelmeleri gerekiyordu, ya da geldikleri ikinci ülke üzerinde önce bir iltica başvurusu yapıp oradan red yiyip ondan sonra Amerika'ya giriş yapmaları gerekiyordu. Böyle çeşitli şartları vardı ve hala da bu şartlar devam ediyor. Fakat özellikle bu şartları ileri sürmelerinin sebeplerinden bir tanesi sınırda iltica, sınıra göç, buradaki yığılmaya engel olması içindir. Niye? Çünkü insanlar buraya gelip iltica mahkemelerine çıkıyorlar, iltica memurlarıyla görüşecekler. Fakat çok fazla geldikleri için maalesef memurlar yetersiz kalıyor ve bu da ne demek oluyor? Sınırda yığılma, oradaki otoritenin sistemin çökmesi, insanların düzensiz olarak Amerika'nın içine girişi demek oluyor. Bunun önüne geçebilmek için biliyorsunuz ki Amerika çeşitli işte Kolombiya olsun, Venezuela olsun benzeri birkaç tane ülkede yerinde iltica ofisleri, yani o ülkenin içerisine direkt iltica ofisleri açmıştı. O şekil kabul ediyordu. Özellikle göçü azaltmak için büyük bir oranda da işe yaradı. Şu anda yüzde altmış, yüzde yetmişlere varan bir azalma söz konusu değerli dostlar. O da artık sınırdan iltica, yani herhangi başka sebepler olmadan, yani C, C B P bir uygulaması üzerinden e, iltica memurla bir randevusu olmadan ya da ikinci ülkeye iltica ile başvuru, ilticasına başvuru yapıp ret yemeden gelenlerin, insanların sayısı ortalama günde bine falan kadar düştü değerli dostlar.
Şimdi şunu sorduğunuzu duyar gibiyim. Ya kardeşim iyi hoş diyorsun da bu uygulamadan biz randevu alamıyoruz. E, Meksika'ya geliyoruz, orada sıkıntı. Peki biz randevusuz gelip giremez miyiz? E, giren insanlar var bu aralar duyduğumuz. E, gelip dönen insanlar da var. Şimdi biz ne yapacağız diye sorduğunuzu duyar gibi. Değerli dostlar, şunu başta belirtiyorum. Kesinlikle vizeyle gelmenizi öneriyorum. Bu şekil gelmenizi tavsiye etmiyorum. Ama buradaki göç yasalı, yasalarıyla ilgili son bilgileri veriyoruz size. Takdir sizindir. Bunu peşin peşin söyleyeyim değerli dostlar. O da şu şekil. Şimdi yeni sistemle birlikte Amerika diyor ki kardeşim diyor, sen C B P bir uygulamasıyla geldin. Bir Orta Doğu ülkesinden gelmişsin. Bu Azerbaycan olabilir, işte İran olabilir, Türkiye olabilir, ilahır yani hangi ülke olduğu önemli değil. Sen buradan geldin. C B P, C B P bir uygulaması üzerinden bir izin almadın. Çıktın geldin benim sınırıma. Orada benim devriye ekiplerime teslim oldun. Okey, sıkıntı yok. Ben seni alacağım. Ben seni kabul ediyorum. Ama diyor yarın öbür gün diyor sen diyor ilticanı başlattığın zaman, hani biliyorsunuz arkadaşlar bir sınırdan giriş yaptığın zaman kamptan çıkınca sana bir mahkeme tarihi verirler. O sizin iltica mahkeme tarihiniz değil. O size verilen mahkeme Amerika'ya sınırdan giriş yaptığınız için size açılan bir mahkemedir. Oraya gittiğiniz zaman hakkınız, hukukunuz, yasal savunmanız, işte sahip olduğunuz haklar nedir, ne değildir, bunları size söyleyip gönderiyorlar. Orayı ayrı tutuyorum. Bir de iltica var. İltica da şu şekil. Amerika'ya girdikten sonra bir sene size süre veriyor. Bu bir senelik süre zarfı içerisinde ilticanızı başlatmanızı istiyor değerli dostlar. Bir sene içerisinde ilticanı başlatman lazım. Bir sene geçerse emeğin çöp olur. Bu sefer bir sürü tantana olacak, teferruat olacak, belge belki isteyecek senden. Şunu yaptı mı, niye böyle oldu, niye bir sene geçirdi? Yani uğraştırıyor da uğraştırıyor. O yüzden baştan söylüyorum. Amerika'ya iltica eden arkadaşlar, yani sınırdan iltica yoluyla gelen arkadaşlar muhakkak bir senesini doldurmadan ilticalarını başlatsınlar. Çünkü ilticanı başlatmazsan çalışma iznin de gelmez. Çalışma izni alabilmek için ilticanı başlatman lazım. İltica başlatmak demek hemen mahkemeye girmek değildir değerli dostlar. Bugün ilticanı başlatıyorsun, atıyorum iki sene sonra, üç sene sonra, beş sene sonra, yani bu eyaletten eyalete göre değişiyor. Size bir iltica mahkemesi tarihi veriyor. O tarihe kadar siz çalışma izninizi vesairenizi çıkartmış oluyorsunuz. Ondan sonra çalışıyorsunuz meşru bir dairede, yasal hukuk, hukuki yasal çerçeveler içerisinde. Sonra mahkemeniz gelince gidip mahkemeye giriyorsunuz. İşte o bahsettiğim mahkemeye girerken sıkıntı yaşıyorsunuz. Eğer C B P bir uygulaması üzerinden herhangi bir randevunuz olmadan Amerika giriş sağlarsınız. Girdiniz diyelim, tamam mı?
Girdiniz Amerika'ya. C B P bir uygulamasına randevu da almadınız. Amerika sizi aldı. Bir seneyi doldurmadan iltica başvurusunu da yaptınız. Size bir mahkeme tarihi veriyor. Mahkeme tarihi atıyorum iki sene sonraya verdi. İki sene sonra sen o mahkemeye çıktığın zaman diyor ki sen diyor C B P bir uygulaması üzerinden niye randevuyla girmedin? Niye bir iltica memuruyla görüşme ayarlamadın? Ayrıca diyor ki sen diyor ikinci ülke şartımız var yine. Hani dedik ya ikinci bir ülke önce iltica yapıp oradan red boş ilgini. Orası da olmamış. Niye bunları yapmadı? Yani bunlar senin ilticanı kabul sürecini uğraştırır. Bakın kabul süreci diyorum. Yani burada kalmak ayrıdır. Sen desen ki kardeşim ben buraya geleceğim. Amerika'nın dışına çıkmayacağım. Amerika'nın dışına çıktıktan sonra geri gelmek gibi bir maksadım da yok. Ya da Amerika'nın dışına çıkmak gibi bir maksadım da yok diyorsan tamam, bu senin için okey, sorun yok. Ama ben Amerika'ya geleyim, burada green card alayım, vatandaş olayım. Bunun için bütün hukuki süreçleri yerine getireceğim, yasal süreçleri diyorsan bu senin yasal sürecini etkiler. C B P bir uygulaması üzerinden randevu almazsan, parol gibi özel bir iznin yoksa, geldin ikinci üze-, ülke üzerine iltica başvurusu yapıp red almazsan eğer, bunlar ne yapıyor? Senin burada yasallaşma sürecini uzatıyor ve etkiliyor değerli dostlar. Bunu bilin. Ama onun dışında değerli dostlar, eğer C B P bir uygulaması üzerine uygulama üzerine randevu alamadıysanız, biliyorsunuz bu uygulama sadece işte Meksika'da çalışıyor. Kuzey Meksika'da daha doğrusu. Burada çalıştığı için insanlar doğal olarak alamıyorlar randevu başka yerdeyken ya da burada almak istese randevular sınırlı olduğu için randevuyu hemen alamıyorlar. Bu da Meksika'da insanların bekleme sürelerini uzatıyor. Bu da ister istemez ne yapıyor? İnsanları uygulama üzerinden iltica memuruyla randevu almadan Amerika'ya gelmeye itiyor. İşte arkadaşlar sonucu söylüyorum. Randevusuz gelirseniz sizi kabul ediyor. Fakat sonradan iltica mahkemesine çıktığınız zaman bu sizin mahkemenizi etkiliyor. E abi ben çıktım ilk mahkeme, beni deport mu edecekler? Hayır, deport etmiyorlar. Amerika'da uzun bir hukuki süreç var. Bu sürecin bir işinizi kolaylaştırması vardır, bir de işinizi zorlaştırması. Bu zorlaştırarak gider. İlk mahkemede olmazsa ikinci mahkeme, ikinci mahkeme olmazsa üçüncü mahkeme olmazsa üst mahkeme, o olmazsa federal mahkeme. Yani süreciniz bayağı uzuyor. Yani öbür türlü de olsa kabul edilmezse uzuyor. Yani demek şunu niçin söylüyorum biliyor musunuz? E ben C B P bir uygulaması olmadan girdim. İlk mahkemede deport mu edildim? Deport edilmeyeceğini anlaman için söylüyorum bunu. Bir diğeri değerli dostlar, Biden Bir açıklama yaptı. E, bu açıklaması da şuydu. E, biliyorsunuz e, Amerika'nın güney sınırında e, orada devriye şefi vardı. Bu bütün oradaki bu ekiplerin amiri. Adam yaklaşık e, belki on yirmi yıl mı ne yakla-, e, emekli oldu yani, bildiğin oradaki polis şefi, güvenlik şefi. O adam e, emekli oldu. O adamın yerine başka birini atadılar. O kişi biraz daha yeni atadıkları kişi demokratlara daha yakın. Diğer adam, bir önceki emekli olan adam cumhuriyetçilere daha yakındı. Trump ekibine daha çok yakın olduğu için bunun değişmesi belki göçmenler açısından daha iyi oldu diye düşünüyorum değerli dostlar. Yine de sonra yaptığı icraatlarla bunu daha iyi anlayacağız. Şimdilik göçteki son durum budur. Dediğim gibi değerli dostlar, C B P bir uygulamanız olmadan Amerika'ya gelebilirsiniz. Girişi kabul eder ama ve lakin, bakın ama ve lakin bu sonra iltica mahkemenizde karşınıza çıkabilir değerli dostlar. İltica sürecinizi uzatabilir, onaylanma durumunu azaltabilir. Kesinlikle sizi reddedecekler, geri gönderecekler, deport edecekler demiyorum. Ama gelirsin oraya, belki adamın kafasına, yani orada bilemem. Bir anda geldin, adam değiştirdi, dedi ki ya C B P on uygulaması nerede? Ya ben C B P one'sız geldim, tutup kulağına atabilir de bilmiyorum yani. Yani her an her şeye hazırlıklı olun. Yalnız böyle bir esneklik var değerli dostlar. E, çünkü diğer ülkelerde bunu özellikle Amerika kimlere karşı uyguluyor? E, Latin Amerika ülkelerinden gelen kişilere çok fazla uyguluyor, İspanyollara. Niye? Çünkü Amerika diyor ki ben diyor sizin kendi ülkenizde zaten göçmenlik ofisi açtım diyor. Sen diyor benim sınırıma niye geliyorsun diyor. Eğer geliyorsan da diyor bu uygulama üzerine randevu alman lazım. Ama şu anda biraz daha Orta Doğu'dan gelenlere esneklik gösteriliyor. Yalnız bu da sonradan onların iltica mahkemelerini etkileyebiliyor. Yani onaylanma sürecini etkileyebiliyor. Bu şekilde dip bilgi verelim. Ee, kardeşlerimize yardımcı olmaya devam ediyoruz. Ee, buraya gelen arkadaşlar e, biliyorsunuz ki gerçekten e, avukat ücretleri insanlar için ciddi maliyet yüküdür. Ha adamlar da hakkıdır, bir şey diyemem. Ama insanlar belli kısıtlı paralarla buraya geldiği için ya abi ben bir an önce ilticamı başlatmak istiyorum. Özür dilerim bu arada. Abi ben bir an önce ilticamı başlatmak istiyorum. Ondan sonracıma e, çalışma iznimi çıkartmak istiyorum. En azından mahkemem gelene kadar para biriktiririm, toplarım. Mahkemeye girince de kendime avukat tutarım yine diyen olursa aşağıya da videonun hemen açıklama kısmına da İlk yoruma da sabitliyorum. Danışmanlık e, ofisinin danışmanlık ofisinin e, ilgili adresini bırakacağım. Oraya girip direkt o danışmanlıktan çok cüzi e, uygun fiyatlara hemen ilticanızı başlatırıp çalışma izninizi çıkartıp Amerika'daki sosyal yardımlara da başvuru yapabilirsiniz. Unutmayın, Amerika'da eğer şartları karşılıyorsanız şayet, yani bu şartlara haizseniz, buna hak kazanıyorsanız e, yaklaşık iki yüz kırk dolar aylık yemek kartı ve şey alışveriş kartı veriyorlar. Bir de dört yüz küsür dolar da kira yardımı yapıyorlarsa bu sosyal yardımlara da başvuru yapabilirsiniz. Bunun için de bu danışmanlık ofisi size yardımcı olacaktır değerli dostlar. Hemen videonun açıklama kısmına onu da ekliyorum. Bu yönüyle de size destek olacaklar. İşte son durum budur değerli dostlar. Bunu size aktarayım dedim. Dediğim gibi kimseye gel ya da gelme diye bir şey söyleyemem. Bu tamamen sizin tercihinizdir. Ben size son durumu aktarıyorum. Unutmayın, yapmış olduğunuz her şeyden kendiniz sorumlusunuz değerli dostlar. Beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Bu arada Açık Hava Tımarhanesi TikTok'ta ben de varım artık. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi ve likelamayı unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.